İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun talimatları doğrultusunda her ilde bir çocuk trafik eğitim parkı kurulması ilgili bir proje başlatılmıştır. Çocuklarımıza trafik bilinci aşılamak, trafikte karşılaşabilecek sorunları anlatmak, trafikte e, önümüze çıkacak engellerin nasıl aşılacağını, e, trafikte hangi kuralların ne şekilde yürütüleceğini, ışıkta durmak, yaya geçişleri, hareket, yürüyen araçlarla ilgili konum, bunların hepsinin anlatıldığı bir e, park oluşturuldu. Parkımız şu an hizmete hazır. Artık çocuklarımız zaten günlük geliyorlar. Biz buraya görevlerimizle, emniyetimizle, milliyetimizle, belediyemizle, özel idare işbirliği içerisinde inşallah daha işlevsel kullanımını ve çocuklarımızın trafik bilincini kazanmalarını temin etme noktasında gayret edeceğiz, çalışacağız. Ee, arz ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Burası aktif kullanılmaya başlandı.
Çocuklarımızın trafik eğitimi alması anlamında bura önemli bir işlev görecek. Trafik kurallarının öğretileceği, trafik kurallarının uygulamanın gerekliliği, hayatımızda bu yaşadığımız, trafikte yaşadığımız sorunların olmaması açısından burada çocuklarımızın iyi bir trafik eğitimi alması sağlanacaktır.